Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek uğraşmadan, oklava kullanmadan sadece iki bezeyle bir tepsi dolusu ıspanaklı börek hazırladım. Buyurun güzel tarifimizin yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine 5 su bardağı un alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Ve alabildiği kadar su, toplamda 2,5 su bardağı ılık su kullandım. Bu miktar mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Hamurun kıvamı ele yapışmayan, aynı zamanda yumuşacık bir hamur olmalı. Lütfen hamurumuzun kıvamını sert hazırlamayalım. Aksi takdirde hazırladığımız börekler de sert olur. Bu aşamada hamurunuzu ne kadar özleştirerek yoğurursanız bir o kadar güzel çıtır çıtır börek elde etmiş olursunuz. Ben yaklaşık 3-4 dakika güzelce hiç durmadan yoğurdum. Şöyle tamamıyla pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmayı bırakıyorum. Ve şöyle sizlere bir kıvamını da göstereyim. Çok güzel bir hamur elde ettik. Hamuru sadece iki parçaya kesiyorum. Böreklerimizi sadece iki parçadan hazırladık. Oklavada kullanmadım. Herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Hatta dilerseniz akşamdan hazırlayıp sabah da pişirebilirsiniz. Mayasız bir hamur olduğu için Allah'ın izniyle hiçbir sorun olmayacaktır. Kestiğim iki parçayı güzelce beze hazırlıyorum. Lütfen beze hazırlarken pürüzsüz olmalarına özen gösterelim. Şöyle tabağımın içerisine alıyorum. Üzerlerini kapatıyorum. Yaklaşık 5 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendirmenizi tavsiye ederim. Dinlenen hamur esner ve de güzel bir şekilde açılır. 5 dakikanın sonunda artık gayet güzel bir şekilde dinlenmiş oldu. Şöyle sizlere bir esnediğini de göstereyim. Diğerinin üzerini güzelce kapatıyorum ve tezgahımın üzerine biraz cömert un serpiyorum. Öncelikle elimle, daha sonra merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Açma sırasında ara sıra undan destek alabilirsiniz ama bu aşamada lütfen çok fazla undan destek almayalım. Bu sefer hamurumuz sertleşir ve maalesef güzel bir sonuç elde edemeyiz. Çok fazla böyle incecik yapmanıza gerek yok. Açabildiğiniz kadar açın. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Gördüğünüz şekilde büyüttükten sonra artık tereyağı sıvı yağ karışımını üzerine sürüyorum. 100 gram kadar tereyağı kullandım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim ve yufkamın her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ tereyağı karışımından sürüyorum. Lütfen bu aşamada kuru bir yer kalmasın. Bu sayede böreğimiz kat kat çıtır çıtır olacaktır. Yufkamın tamamına tereyağı sıvı yağ karışımını sürdükten sonra katlama aşamasına geçiyorum. 4 parmak büyüklüğünde katlıyorum her iki taraftan da. Her katlama aşamasında mutlaka elimle güzelce düzeltiyorum. Bu sayede hamur biraz daha incelmiş oluyor. Ben ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Ancak sizler dilerseniz peynirli veya patatesli, kıymalı da olabilir. Gerçekten çok pratik bir yöntemdir. Herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Ama mutlaka mutlaka hazırlamanızı tavsiye ederim. Allah'ın izniyle asla pişman olmayacaksınız. Elimle gördüğünüz şekilde güzelce düzelttikten sonra kuru kalan tarafa tekrardan sıvı yağ tereyağı karışımından sürüyorum. Aynı şekilde bu tarafta da kuru bir yer kalmamasına lütfen özen gösterelim. İnce bir tabaka sürmeniz yeterli gelecektir. Tereyağı sıvı yağ karışımını sürdükten sonra gördüğünüz şekilde katlıyorum. Ve tekrardan kuru kalan tarafa tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. Elimle biraz daha incelttikten sonra tabii. Diğer bezemi de aynı şekilde aynı yöntemle hazırlayıp dolaba kaldırdım. Tamamını tereyağı sıvı yağ karışımı sürdükten sonra artık uç kısmından katlamaya başlıyorum. Bu katlama sayesinde arkadaşlar gerçekten katları tek tek sayılan bir börek elde ediyoruz. Çok güzel bir yöntemdir. Dilediğiniz böreği bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Tekrardan Tabağımın içerisine alıyorum. Üzerini kapatıp mutlaka yarım saat buzdolabında bekletiyorum. Aradaki tereyağı sıvı yağ karışımının donması için biz de o sırada ıspanaklı iç harcını hazırlayalım. Bunun için 700 gram kadar ıspanak kullandım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve kavurduğum soğanlı iç harcımı ekliyorum. Malzeme listesinin tamamını açıklama kısmında rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bu şekilde ıspanaklı iç harcım artık hazır. Kenara alıyorum ve dolaptan hamurumu alıyorum. Artık güzel bir şekilde dinlenmiş oldu. Aradaki tereyağı sıvı yağ karışımı donmuş oldu. Tezgahımın üzerine biraz hafif un serpiyorum. Mutlaka öncelikle elimle açıyorum. Bu aşama çok önemlidir. Katların böyle kaymaması için öncelikle lütfen bu aşamada elimizle açalım merdaneden önce. Aynı şekilde açma esnasında ondan destek alarak hamurumu biraz büyütüyorum. Bu aşamada çok fazla inceltmenizi hiç tavsiye etmem. Yaklaşık 35 santimlik açıyorum. Çok fazla büyütmeyin lütfen. Bu kadar büyütmemiz yeterli. Bir kesme aparatı yardımıyla 6 parçayı kesiyorum. Yani tek bezeden 6 tane börek elde etmiş oluyoruz. Ve bolca ıspanaklı iç harcımı içerisine tam ortasına ekliyorum. Dediğim gibi ben ıspanaklı börek tercih ettim. Dilediğiniz böreği hazırlayabilirsiniz. Ancak gerçekten ıspanaklısı harika oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İç harcının tamamını ekledikten sonra gördüğünüz şekilde böreklerimi hazırlıyorum. Hazırlaması da oldukça kolaydır. Tüm ıspanaklı böreklerimi aynı şekilde aynı yöntemle hazırlamaya devam ediyorum. Tamamını hazırladıktan sonra artık yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine alıyorum. Yağlı kağıt kullandım. Eğer kullanmayacaksanız lütfen altını yağlamayı unutmayalım. Bu sayede 12 adet börek elde etmiş olduk. Hem de sadece 2 tane bezeyle. Yapımı son derece kolay.
Üzeri için bir tane yumurtanın sarısına 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve böreklerimin her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Dilerseniz bu aşamada yumurta sürmeyebilirsiniz de, tamamıyla tercihe bağlıdır. Üzerine sadece tereyağı sıvı yağ karışımı da sürebilirsiniz. Süslemek için biraz susam kullandım. Tercihe bağlıdır. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırına gönderiyorum. Yaklaşık 30 dakikada gayet güzel bir şekilde pişecektir. Her fırın aynı değildir. Lütfen kontrollü olalım. Şu böreklerin güzelliğine bakar mısınız? Çıtır çıtır gerçekten efsane bir ıspanaklı börek elde ettik. Umarım bugünkü tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek herkese şimdiden afiyet şifa olsun ve kolay gelsin. Bir sonraki videomuzda Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.